Evet, selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Ee, Kurşunlu'ya geldik. Genelde bu tesislerde duruyoruz. Ee, şekerler tesisleri. Kuş sesleri dikkatimi çekti. Ördekler, kazlar dikkatimi çekti. Sizlerle paylaşmak istedim. Abi Bolu'yu geçtikten sonra e, hava serin. Ben de gömleğimle çıktım. Buyurun. Kuş sesleri geliyor mu acaba size? Evet. Şöyle bir geçeyim. Memleketimiz gerçekten çok güzel kardeşlerim. Her yeri ayrı bir güzel. Şu an tabii tatil dönemi olmadığı için biraz e, yollarda sakinlik var. Kazlar da benden kaçıyor, korkuyorlar. Burada gördüğünüz gibi dinlenme yerleri ama boş, kimse yok. Korkmayın, korkmayın. Şurada güzel çiçekler vardı, onları gösterecektim size. Yolculuğumuzun kardeşlerim e, kaç saat oldu? yedide çıktık, dört saat oldu. İnşallah böyle giderse, Allah nasip ederse saat yedi sekiz gibi memlekete gideriz. Maşallah kuş sesleri ne güzel. Evet, şu çiçekleri göstermek istedim.
Evet kardeşlerim, burada güzel bir mescit var, görüyorsunuz. Şekerler tesisi, abdesthane. Ben bu kısa videoyu yine koyayım. Kardeşlerimiz e, merak edenler görür, bakar. Şimdilik bu kadar. Günümüz mübarek olsun. Esselamu Aleyküm.